E T ve Elliot'ın o bisikletle ayın üzerinden uçtuğu o büyülü anı hatırlıyor musunuz? O sahne her seferinde beni hala çok etkiler. Ama asıl kalbimizi kıran şey ondan sonra olanlardı. E T uzay gemisine binmeden önce parlayan parmağını Elliot'ın alnına değdirerek "Ben hep burada olacağım" dedi. Bu dört basit kelime sinemanın en unutulmaz sözlerinden biri oldu. Ama son zamanlarda şunu düşünüyorum, E T bu sözü vereli kırk üç yıldan fazla oldu. Elliot'ın büyüdüğü, değiştiği, bambaşka biri olduğu tam kırk üç yıl. Bu yüzden size sormak zorundayım. Sizce E T gerçekten geri gelir miydi? Bu kadar zamandan sonra sözünü tutar mıydı? Belki de yukarıdan bizi izliyor, doğru anı bekliyordur. Ya da belki de galakside bambaşka bir hayat mı sürdürüyor? Ne dersiniz? Yoksa E T bir daha gelmeyecek mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtin. E T, kırk üç yıl sonra geri döner miydi? Yoksa o veda gerçekten son muydu? Bu evrensel soru hakkındaki fikirlerinizi duymak isterim.